Eylül, iyi misin gülüm? He? Bak gördün mü? Zorla kendine dayak attırdın bana. Çünkü neden? Seni kaybetme korkusuyla gözüm döndü de ondan. Bak, bir daha sakın böyle bir şey yapayım deme. Çünkü aklımı kaybedecek gibi oluyorum kız. Sonra ben de çok üzülüyorum. Sen Kemal'in üzülsün istemezsin değil mi Eylül? Gülüm. Bak, ben böyle pansuman yapıp yaralarını iyileştirirdim ama... Vallahi hiç kusura bakma, kafesinin kapısını açamam sana. Çünkü neden? Daha o kadar evcilleşmedin de ondan hala çok vahşisin. Bu kafesin kapısını sana yeniden açabilmem için aramızda güven ortamının tesis edilmesi lazım. Utandın mı sen gülüm? Utanma. Utanma. Sen her halinle güzelsin gülüm. <laughs> Eylül. Bak Kemal'in sana neler aldı. Bak. Bak. Bak mesela. Sana pasta aldım Eylül. Çünkü neden? Ne demiş atalarımız? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ama hiç kusura bakma çatal veremem. Sen çatal görünce vahşileşiyorsun. O yüzden pastayı elinde yiyeceksin. Şimdi tamam, pastayı verdik. Peki bitti mi? Bitmedi. Bakalım burada ne varmış? Ta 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 tam. Bak sana oyuncak kuzu aldım. Siz genç kızlar seversiniz böyle şeyleri. Ha? Evet, oyuncağı da verdik. Bitti mi? Bitmedi. Burada bir kutumuz daha var. O zaman kutumuzu açıyoruz. Bakalım kutumuzdan ne çıkıyor? Hop! Bak, radyo. Sana radyo aldım. Ben yokken arkadaşlık edersiniz, canın sıkılmaz. Heh, şöyle şuraya koyayım. Bak. Ne oldu kız? İlgini çekmedi mi? Dönüp bakmadın bile. Anlaşıldı, anlaşıldı. Sen bugün pek sohbet modunda değilsin. İyi. Peki tamam o zaman. Heh.
Arkadaşlarına mektup yaz bakalım. Şimdi Eylül, senin o cadaloz arkadaşların yine evin kapısına dayandılar. Mesude'yi arıyorlarmış. Ha, seni de merak ediyorlar tabii. Şimdi sen bunlara etraflıca anlat ki sizi aramamaları gerektiğini iyice bir idrak etsinler. Hı.
Öldürsen de yazmam. Artık hiçbir şey umurumda değil. Bana hiçbir şeyi zorla yaptıramayacaksın, anladın mı?
Ha. Bak işte ben bunu anlarım. Çünkü neden? Bir insan kendini düşünemeyebilir. Misal bak bana, ben hiç kendimi düşünüyor muyum? No tabii. Çünkü neden? Hep seni düşünüyorum. Peki sen hiç ananı düşünmüyor musun kız Eylül? Bak, bak. Bak anan ne halde? He? Gözlerinin feri sönmüş, avurtları içine çökmüş. Peki sen böyle yapıyorsan bu adam ne yapacak? Götüreceğim ananı bir çöplüğe atacağım. Garibimin ağzı var dili yok. Sesini de duyuramıyor zaten. Ne istiyorsun sen Eylül? Anam bir çöplükte inliye inliye, can çekişe çekişe gebersin mi istiyorsun? Yoksa bunu mu istiyorsun?